Selamlar sevgili dostlar. Farkındayım, uzun zamandır yokum. Aksaklık oldu diyeyim. Bugün FiveM ile ilgili aklınıza takılan en çok soruları yanıtlayacağım yaklaşık on bir tane videodan oluşan bir oynatma listesi oluşturacağım. İlk sorumuz şu: FiveM'de sunucu almadan önce sunucu tercihi yaparken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Bunlar hakkında bilgi içeren bir video hazırladım. Ee, onun öncesinde e, GameDC nokta net bu videoyu aslında yapmama vesile olan e, firmadır kendisi. Dorukcan Fırat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bana ücretsiz bir sunucu verdi. Ee, anlatacağım konuları bu sunucu üzerinden yapacağım. Ee, şimdi ilk sorumuzu şöyle not defterime aldım, göstereyim. FiveM sunucu satın almadan önce dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Ee, öncelikle arkadaşlar dikkat etmemiz gereken konu şu. Eğer gerçekten arkanızda sağlam bir kitle varsa ve gelir seviyeniz yüksekse, yani pahalı bir sunucu kiralayacaksanız kesinlikle tavsiye etmem gereken sunucu fiziksel sunucu. Bunun sebebi şu, e, sanal değil bir. İkincisi, zaten arkanızda bir kitle varsa bu kitleye gerçekten iyi bir şekilde hitap etmeniz gerekiyor sunucuyla. O yüzden güçlü bir sunucuya ihtiyacınız olacak. Yani buradaki bu sitedeki fiyat şu şekilde. Dediğim gibi yani gerçekten sağlam bir topluluğunuz varsa bu tarz sunucuyla FiveM'e girişmeniz çok iyi olur. Fiziksel her zaman iyidir. Ama işte ben yeni açtım, kitleyi yeni çekmeye çalışıyorum, oluşturmaya çalışıyorum diyorsanız şöyle söyleyebilirim. V D S sunucular, tabii herkesin duyduğu V D S sunucular var. Bunlar da bu sitede bana yardımcı olan arkadaşımın sitesinde yirmi dört liradan başlıyor. Tabii değişiyor paketleri. E, V D S sunucudan bahsedecek olursam aslında sanal sunucu. Yani şöyle düşünebiliriz. Fiziksel bir sunucun var senin, yüz yirmi sekiz gigabaytlık. E, bu fiziksel sunucuyu isteyen kişilere parça parça ayırıyorsun. Sanal programlar sayesinde VMware olabilir, VirtualBox olabilir gibi gibi. Bunun dezavantajı nedir diye soracak olursanız sanal olması arkadaşlar. Dediğim gibi hani fiziksel bir şekilde sunucuya komple hakim olamıyorsunuz. İşte adam sana yüz yirmi sekiz gigabaytlık sunucunun sekiz gigabaytını veriyor. Diyor ki kardeşim sekiz gigabayt senin. İşte ne bileyim on terabaytlık hard diskinin bir terabaytını veya on gigabaytını sana veriyor. Diyor ki kardeşim senin sınırın bu kadar. E, paylaşımlı olması tabii ki de performans açısından da kötü olur. E, fizikselle tabii ki de bir tutulamaz ama RAM'leri arttırırsanız sanal sunucularda, e, hard disk yerine S S D kullanırsanız e, bunların önüne rahatlıkla geçebilirsiniz. E, V P S de var. V P S biraz daha kısıtlamalı oluyor mesela V D S'e göre. V D S'te aslında sen bilgisayarına komple hakimsin fakat V P S'te bu olmuyor, kısıtlı oluyor. Adam sana sadece kuruyor, şunları şunları yapabilirsin diyor ve geçiyor. E, benim V D S kullanacak arkadaşlar için tercihim e, en az sekiz gigabayt RAM mutlaka bulundurun. E, bu sunucunuz ilk başta on kişi girebilir sunucunuza.
E, bu zamanla artar. Ama dediğim gibi mutlaka sekizle başlatın. Hem içiniz rahat olsun hem de yavaş yavaş geliştirirsiniz. sekiz sizi işte kırk kişiye, belki elli kişiye kadar rahat götürebilir. Onun haricinde işlemci tabii ki de çok önemli arkadaşlar. İşlemcinin frekansından ziyade b-, bence, e, işlemcideki çekirdek sayısı bizler için önemli. Çünkü çekirdeğin aslında mantığı şu. E, bilgisayarınızın veri iletişimi iki tane yoldan geçiyorsa eğer bu iki çekirdek anlamına geliyor. Ama veri iletişimi sekiz yoldan geçerse hem veri akışı hızlanır hem de, e, veri akarkenki yük oranı düşmüş olur arkadaşlar. sekiz yoldan gittiğini düşünürsek. E, bu yani çekirdek ne kadar çok artarsa işlemcinin iletişim kurma hızı o kadar artar anlamına geliyor. E, o yüzden çekirdek mutlaka, eğer yapabiliyorsanız paketler her sitede nasıl oluyor bilmiyorum ama burada mesela iki çekirdek işlemcili, dört çekirdek işlemcili, e, bu şekilde artıyor. RAM sekiz gigabayt olmalı. Yani hard diskin veya S S D'nin pek bir önemi yok. Sunucu paketini kurabileceğiniz kadar yer almanız size yeterli olur. Fazlasını almayın. Gereksiz para israfı diyebilirim. S S D'nin zaten gücünü biliyorsunuz hard diske göre. S S D mutlaka kullanın. dört çekirdek işlemci, sekiz çekirdek olabilir. Arttırabildiğiniz kadar arttırın. Ne kadar çok artarsa o kadar iyi. S S D'nin boyutu ise paketiniz kadar. Bu tercih size kalmış. Ee, umarım açıklayıcı olmuştur. Sunucu kiralarken dikkat etmemiz gereken konular, hususlar. Bunlar da diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.